Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El-Hidaye şerhu bidayetil mübtedi kitabur rıda' ev rıda' emzirme. Kadın çocuğu emziriyor. Kâle ve yahrumu mine'r-rıda'i mâ yahrumu minen nesebi. Bu bir kaidedir. Nesep. Kardeşin sana haram, sen de aynı sütte de öyledir. Kaide geneldir. İstisna var mı? Var. Lil hadisillezi ruvina. Barraveyna okumuyorum. Daimen ruvina. İlla ümme uhtihi mine'r-rada'. Bak, nesepte benim kardeşimin, kız kardeşimin anası benim anam sayılır. Ama rada'da benim kız kardeşime süt veren ben ona evlenebilirim. Burada ayrı. فَاِنَّهُ يَجُوزُ اَنْ يَتَزَوَّجَهَا evlenebilir. <clears throat> وَلَا يَجُوزُ تَزَوَّجَ ümme uhti minen nesepte bunu yapamaz. Bu istisnai مَا مِنْ عَامٍ اِلَّا وَقَدْ خُصَّ مِنْهُ الْبَعْض. لِأَنَّهَا تَكُونُ اُمَّهُ اَوْ مَوْطِئَةَ أَب۪يهِ بِخِلَافِ الرَّضَاء. Senin anan o kız kardeşinin anası bir ise zaten senin anandır. Ya da senin babanın ailesidir. Senin babanın karısı da sana haramdır neseben. Ama radada ile değil. Yecuzu en yetezevvece uhte ibnihi mine'r-radâ' ve la yecuzu fi'n neseb. Bir adam kendi oğlunun kız kardeşiyle evlenebilir. Ve senin oğlun gitmiş bir kadından süt içmiş, o kadının çocukları onun kardeşleri olur, kızı kardeşi olur. Babası o kız kardeşle evlenebilir. Oğlanın kız kardeşiyle evlenebilir. Bu da ikinci istisnadır. Nesepte bile değil. لأنه لما وطي أمها حرمت عليه ولم يوجد هذا المعنى في الرضاعة yok. Bir de ve imra'atu abihi ev imra'atu ibnihi min ar-rada la yecuz yetezevveceha. Kema la yecuzu zalike minen neseb. Bak, sen bir babanın, bir baba senin rada noktasında anan yani baban sayılır. Sen onun ailesinden süt içmişsin. O kocanın, karının kocası senin baban sayılır. Dolayısıyla onun başka karısı da sen evlenemezsin. Aynı nesep gibidir. Mesela anladınız. Bak, bir kadından süt içiyorum. O kadının kocası başka bir kadın getirmişse o kadın da senin anan sayılır. Aynen nesep gibidir.
Lima ruina hadis vardır. Ve zekerel aslabe ve zikrul aslabi fin nasi li iskati itibari tebenni ala ma beyennahu. Eslab diyor. Yani oğlanlar sulp. Tebenni ayrıdır. Tebenni biliyorsunuz İslam'da Ahzab suresi dokuzuncu ayetiyle kaldırılmıştır. Aleyhissalatü vesselamın hayatıyla uygulanmış. İmam Zeyd'in de Kur'an'da tek bir kişi erkeğin ismi var. Ne? Zeyd. Tek bir kadın ismi var. Ne? Meryem. Acayip bir Kur'an. Öyle değil. Ve lebenul fahli yeteallaku bihi tahrim. Lebenul fahl şudur. Sen bir kadından süt içiyorsun, onun asas o leben kocasınındır. Dolayısıyla o koca senin baban sayılır. Lebenül fahl. Onun çocukları senin kardeşin sayılır. Lebenül fahl'dir. Ve huve en turdi'al imra'atu sabiyye. Bir kadın bir, bir çocuğu emziriyor. Fetahrumu hazı sabi ala zevciha ve ala abaihi ve ebnaihi. O kocası da o çocukla evlenemez. Çünkü sütü asas kocanındır, fahlindir. Ve yasiru zevcu lezi nezele bihi minhu elleben eben lil murdi'a. Onun çocuğun neysi olur? Babası sayılır. Ve fi ahda kavli Şafii lebenül fahli la yuharrim demiş. لأن الحرمة للشبة البعضية واللبن بعض ولا بعضها لا بعضه'dur gibi. Ba'duha kadının sütüdür, erkeğin değilmiş gibi. Kocanın değilmiş gibi. Ama ben size dedim, siz Şafii buradan öğrenmeyin. وَلَنَا Haneflerin delili ma ruvina vel hurmetu bin neseb minel canibeyn'dir. Hem erkek hem kadın. Keza bir rada'da ile. Kâle aleyhissalatu vesselam li Ayşe radıyallahu anha. Leyelic aleyki eflah fe innehu ammuki minel rada'. Çünkü Hazreti Ayşe perde geldikten sonra hicap, artık kimse o eve girmez. Fakat eflah giriyor. O onun kardeşi, ammidir, amcasıdır ve rada'dandır. Değerli kardeşlerim, وَلِأَنَّهُ سَبَبٌ لِنُزُولِ اللَّبَنِ مِنْهَا فَيُضَافُ اِلَيْهِ فِي مَوْضِعِ الْحُرْمَةِ احْتِيَاطًا. Demek ileyhi fahle gider. İhtiyaten. يَجُوزُ اَنْ يَتَزَوَّجَ الرَّجُلُ بِأُخْتِ أَخِيهِ مِنَ الرَّضَاعِ. Bakın ben bir kadından süt içtim. O kadının tüm kızları benim kardeşim olur. Ama benim kardeşim birisi o kızla evlenebilir.
Burada da öyle. لِأَنَّهُ يَجُوزُ يَتَزَوَّجَ بِأُخْتِ أَخِيهِ مِنَ النَّسَبِ. Mesela nesepte benim bir kız kardeşim var. Anadan bir babadan kardeşim var. O onunla evlenebilir. Nesepte de böyledir. Benim bir kardeşim, kız kardeşim var. Anadan bir de babamdan kardeşim erkek var. Onlar evlenebilir. Ve zâlike misul ahhi minel ebbi izâ kâne lehu uhtun min ebi câze li ahî min ebi teze. Aynı söylediğim gibi. Elhamdülillah. Ve kullu sabiyeyni ictema'a ala sedyi imra'atin vahidetin lem yecul ahadin vel uhra. İki çocuk düşünün. Bir kadından süt içiyorlar. İkisi kardeştirler. Birbirine evlenemezler. Allah'ın kanunu bu. Hâzâ huvel asıl. لأن أمهما واحدة فهما أخ وأخت. ولا يتزوج المرضعة murdi'ate ahadun min veledilleti arda'at. Tabii ki kimse onunla evlenemez. لأنه أخوها. Kardeşidir. ولا يتزوج المرضعة أحد min veledilleti arda'at لأنه أخوها ولا ولد ولدها لأنه ولد أخيها ولا يتزوج الصبي المرضع أخت الزوج المرضعة لأنها عمته من الرضاعة. Yani halası sayılır. Ne derler? Halası diyorlar ha. Amme. Yarın ihtelete lebenu bilma konu oradan değişir. Eğer suyu karıştırsanız şu anda banka var, banka, süt bankası var. Çocuklara böyle süt çekirler. Avrupa'da bence Türkiye'de de var. Çekerler çocuklara yediler. O haramdır İslam'da. Şimdi nesepler birbirine tağutlara göre fark etmez ama İslam'a göre büyük bir tehlike. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.